Selam arkadaşlar. Bugün yine Kartal Decathlon'dayız.
Kamp ürünleriyle ilgilendiğimiz için öncelikle kamp ürünlerine yöneliyoruz.
Sadece sandalye kılıfı 125 TL. Şu çok güzelmiş. Fiyat ne kadar? Sence ne kadar onun fiyatı?
Yani şu böyle 460 gibi, şu da 320 gibi duruyor bence.
Bence daha pahalı.
Daha mı pahalı? Bak 460'a 320 diyorum ben.
Bence 630.
Hı hı.
Buna ne kadar dedin?
320.
320.
Hı hı.
Buna da 400, 450 falan diyorum.
Katlanır olduğu için mi?
Ya portatifler biraz daha pahalı. Ben şu çok güzel görünüyor.
Bir katlanmış. Ya şey olarak bak güzel. Hani geniş, rahat.
Evet, alüminyum.
Alüminyum değil mi?
Şimdi şu 530 TL standart.
O değil.
Standart olduğu için bu ondan daha pahalı.
Standart aynen öyle.
O demir. Bu alüminyum. Onun için bu daha pahalı. Bak birazdan fiyatı göreceksin.
Doğru diyorsun, doğru. Muhtemelen.
Ne kadar? 2000.
2240.
Evet.
Bilgisini vereyim ya.
Şimdi pahalı diyebilirim.
Dayanıklılık demiş. 110 kiloya kadar. Konsept demiş. Maksimum
Bu da 1800'ü vardır herhalde.
Vay.
Ne kadar? 1600.
1600.
1600.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Turgay, ne düşünüyorsun şimdi?
Oturmayı düşünmüyorum ben.
<laughs>
Herhangi bir deforme falan bir şey olur.
Kampa çıktığımız zaman arkadaşlar ilk lazım olan şey nedir? Kamp çadırı. Bir tane kamp çadırı edineceğiz en ucuzundan. Bakalım fiyat ne kadar. En ucuz çadırımız 2 kişilik MH100 çadırı. Bunun fiyatı 1390 TL. Bunu alıyoruz. Bu çadır bildiğim kadarıyla su geçirmez bir çadır. Özellikleri burada yazıyor mu? Bakalım. Yalıtım var mı? Yalıtım varsa su geçirmez. Üzerinde şuradan fark edebiliyorsanız burada yalıtım var. Bu su geçirmez demek. Yani çok iyi bir malzeme değil ama bu fiyatlara da ancak bunu bulabilirsiniz. İki kişilik, yani iki kişi kalabilir, sıkıntı olmaz. Çok böyle büyük bir aman aman bir çadır değil ama iki kişi işte sıkış tıkış kalabilir. Ama tek kişi için gayet yeterli bir çadır. Bunu ekliyoruz. Sonunda toplayacağız ne kadar fiyat olduğuna bakacağız. İkinci olarak çadırdan sonra kamp matı alacağız. Kamp matlarına bakacağız. Ben kesinlikle köpük matı değil de şişme matı tercih ediyorum. Çünkü şişme mat daha konforlu, biraz pahalı ama sizin işinize daha iyi yarayacaktır. Hem yer kaplayacaktır köpük mat. Köpük mat bulalım ya da diğerine de bakalım. İkisinin de fiyatına bakalım.
Şişme matların bazılarında ısı yalıtım olmadığı için sıcaklığınızı koruyamazsınız, bilginiz olsun.
Şöyle yakından gösterirsem kalınlığını.
Şöyle kalınlığını yakından gösterirsem bu 240 TL. Bu akordeon olan mat 650 TL arkadaşlar. Bu daha pahalıymış. Çok da kalın değil. Ona göre biraz daha baktığın zaman yan yana getirelim bir dakika. Daha iyi olur. Şimdi şunun kalınlığına bakın biraz buna. Bir derece daha konforlu diyebilirim ama bu fiyata
Bir de bunda bir kaplama var. Muhtemelen bir ısı yalıtımı tarzı bir şey de olabilir bu.
biz şişme mat alacağız. Bunu ekstradan ekleriz. Yani şişme matın yerine tercih ederseniz fiyat bu. 240 TL. Şişme matlara bakacağız. En kötü ihtimalle 2000 liradan aşağı değil. Uyku tulumlarının fiyatları arkadaşlar şöyle yakından çekersen fiyatlar bu şekilde. Arkadaşlar iki tane modelimiz var. Bir tanesi 5 dereceye kadar, diğeri de 10 dereceye kadar. Bunların hani 10 derece daha çok yaz aylarında kullanabilirsiniz. Şu 5 derece bence daha mantıklı. En azından belki soğuk havalarda yaylaya falan çıkarsanız bu sizin için daha iyi olacaktır. Fiyatları da şöyle bir çekelim. Bu 1220, 1980, arada 500 küsür lira fark var. Ben kendim alacak olsam biraz fiyat yüksek. Fiyat 3060 TL. Ama şunu tercih ederdim. Biraz yakın çekersem 0 derecede olanı tercih ederdim. Şu kaç? Eksi 5 mi? Bir de eksi 5 var. 3780 TL. Şunu alacağım ben. 5 derece olanı alacağım. Şişme yastıklar arkadaşlar 170 TL olan var. Bir modeli var. Bir de şöyle şuradan bir fiyatı göstereyim önce. 540 TL ve açık hali de bu şekilde. Bunun ekstra avantajı şu, biraz daha yastık hani hissi veriyor. Onun için içerisinde biraz elyaf var sanırım. Evden böyle kendinize elyaflı bir yastık alırsanız daha konforlu olacaktır. Ama derseniz ki ben böyle yer kaplamasın, şişmeye yastık alayım derseniz de böyle. Ama bu çok rahatsız edecektir size, bilginiz olsun. Ben çok fazla rahat etmedim. Bir tane ekleyelim
Hangisini?
sepete. Ondan ekleyelim.
Tamam.
Daha ucuz bir tulum isterseniz 630 TL ama bu sizin işinize yaramayacaktır. Onun için sadece fiyatı göstermek istiyorum.
20 derece. Kafa lambasına geçiyoruz arkadaşlar. Kafa lambası 450 TL, 220 TL ve 115 TL olarak 3 model bulunuyor. En ucuzu 115 TL. Bundan çok fazla bir şey beklemeyin. Sadece tek kademe yanıyor ve sönüyor. 450 olan kalmamış maalesef. 200'e 220 olan modeli de şöyle. İki kademe yanıyor ve mavi ışık yanıyor. Mavi ışık, birinci kademe, ikinci kademe. Böyle. Bunların da lümen değerleri şöyle göstereyim. Bu 450 TL olan 120 lümen. 25 metrelik geniş aydınlatma diyor. Bunda ise yine 25 metre ama lümen değeri burada bir yerde yazıyordu. 80 lümen. Bu da 80 lümen. Bu 15 metre 30 lümen. Bu da ihtiyaca göre kendinize istediğinizi alabilirsiniz. Bir tane 115 TL kafa lambası alıyoruz. Bunu da sepete ekledik. Şişme matımız var. Uyku tulumumuz var. Altta bir tane çadırımız ve şişme yastığımız var. Alışverişe devam. Mutfak ürünlerine geçiyoruz. Burada 230 gram kartuşlar var. Biz bunları 450 gram olarak düşünerek fiyatı da ona dahil ediyoruz. 260 TL 450 gramı. Bunu da sepete ekliyoruz. Kartuş aldık. Bir de ocak almamız gerekiyor. Ocak fiyatı da 770 TL. Başka bir seçenek olmadığı için bunu alacağız. Bunu da sepete dahil ediyoruz. Tencere setinde arkadaşlar fiyatlar 490 TL. İçerikler şunlar. Bıçak, çatal, kaşık, süzgeç. Aynen bu görüntüde olan şeyler burada. Bunu da ekliyoruz. Bir tane de kamp lambası alalım arkadaşlar. Fiyat 360 TL. Her çadırın ihtiyacı. Bunu da ekliyoruz sepete. Şişme matın açık hali bu arkadaşlar. Burada iki tane alan var şişirmek için. Birisi indirmek için, birisi şişirmek için mi acaba? In, out.
Ölçüler bu şekilde. Arkadaşlar bir tane demlik alacaktık ama ürün elimizde yok. Arkadaşlar kamp ürünlerimizi topladık. Saymaya başlayalım. Öncelikle çadırdan başlıyoruz. Çadırımızı bir çıkartalım. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parça ürün. Bunların toplamı arkadaşlar 7795 TL, 8000 lira diyebiliriz. Tabii siz ekstradan bunlara daha alacağınız şeyler var. Termos alabilirsiniz, sandalye alabilirsiniz. Yeni bir tarzla tekrar karşınızdayım arkadaşlar. İlk göz ağrımı buldum, ilk şapkamı. Şapka fiyatlarına gelelim. Şöyle çekiyorum ben tek tek fiyatları. Şunun fiyatı ne kadarmış? 380. Şöyle yeşil bir şapka var. 220 TL. En güzel modele geldik şimdi. Sıcaktan enseyi koruyor. Böyle bir korumalık yapmışlar arkasına. Güzel bir şey. Şurada da bir fermuarı var. Buradan çıkartabiliyorsunuz. Fermuarı nerede? Şurada. Buradan çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Biraz önce gösterdiğim şapkanın fiyatı 200 TL. Güneşten koruyor. Sadece tek rengi var böyle. Maksimum 10 litre alıyor. Herhangi bir özelliği yok. Sadece siyah olmasının sebebi de daha çabuk ısınıyor.
Bunu doldur. Sıcaklığı tabii tabii.
Evet, daha çabuk ısınıyor. Böyle asıp duş alabiliyorsunuz. Sizlere bu şarjlı olanları tavsiye ederim. Pilli olanları tavsiye etmiyorum. Çünkü sürekli pil sorunu yaşıyorsunuz. Onun için şarjlı olursa sizin için daha mantıklı olur. Ama yanınıza yedek bir tane pille de bulundurabilirsiniz. Böyle ucuz bir şey alıp bir tane de şarjlı bulundurursanız çok daha güzel olur. Ben şarjlı kullanıyorum. Pile de para vermiyorum. Baton fiyatları da böyle arkadaşlar. Sırt çantası fiyatlarını merak eden arkadaşlar için fiyat bilgilendirme yapalım. Şöyle bir çanta 7150 TL.
20 litrelik bir çanta daha var. Bunun fiyatı 1430 TL. Ama çok küçük. Böyle bir şey de düşünebilirsiniz. Çok fazla bir şey almayacaksınız yanınıza. En küçük kullanabileceğiniz çantaların fiyatları arkadaşlar 185 TL. Ben zamanında 25 TL'ye almıştım. Şimdi fiyatı 185 lira olmuş. Geçen yıl 100 TL'ydi bu. Böyle küçük bir masamız var. Biliyorsunuz aynısından bende de var. Şu an güncel fiyatını bilmiyorum. Fiyat bulamadık. Ama ben videonun altına ekleyeceğim bunun fiyatını. Kullanışlı bir şey. Şuradan katlanıyor. Turgay bana yardım ederse katlarken.
Aa, tabii ki eder.
Portatif bir şey. Ben motosiklete koyup her tarafa götürebiliyorum. Böyle çanta gibi. Şuradan tutacağı var. Bu şekilde tutup götürebiliyorsunuz. Çok hafif. Çadır fiyatlarını şöyle size bir göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra çadır incelemesine geçelim. Decathlon'un en büyük ve en pahalı çadırı 9500 TL ile 4 kişilik. Fresh Black bir çadır. Güneş geçirmiyor. Alanı şöyle göstereyim görebildiğiniz kadar. Şurada bir havalandırması var. Şurada yine bir havalandırma var. Tül var. Çadır böyle. Çok fazla bir şey görünmüyor ama. Çadırın önünde oturmak için bir alanı var. Sandalye masayı koyup böyle güzel bir manzara seyredebilmek için. Önümüzde MT900 var. Fiyatı 9500 lira baktığımız kadarıyla. Burada fiyat listesini göremedik. Siteden baktık. 2 kişilik bir çadır. Şöyle içini göstereyim size. 2 kişi için gayet yeterli bir alana sahip.
Bagaj alanı burası oluyor. Burayı kapattığınızda şunun altına fazla eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Masanızı koyabilirsiniz. Ayakkabınızı koyabilirsiniz. Kesinlikle dışarıda ayakkabınızı bırakmayın. Köpekler götürür. Benim ayakkabımı götürdüler, bilginiz olsun. İkinci olarak çadırda su geçirmemesi çok önemli. Özellikle Karadeniz bölgesinde kamp yapacaksanız kesinlikle çadırın su geçirmesin. Ekstrem şartlara dayanıklı bir çadır olsun. Şöyle içini gösterebiliriz tekrardan. Alt kısmı çok böyle kalın bir kumaş yok. Bunun altına kesinlikle bir şey sermeniz gerekiyor. Çünkü sivri bir şey, diken ya da bir cam ya da farklı bir şey bunun altını delebilir. O yüzden bunun altına kesinlikle bir tane altlık koymanız gerekiyor, çadır altlığı. Havalandırma olarak iki kapılı. Burada bir havalandırması var. Yine yarı tülden oluşuyor çadırımız. İki kişi gayet, yani yere yatmak istemiyorum. Bakalım nasıl. Benim gibi bir kişi daha rahat bir şekilde yatabilir. Çadırımızın üzerinde bir tane alüminyum foil var. Bu da rüzgara karşı dayanıklılık sağlıyor. Ekstra güzel bir avantaj sağlıyor. Fiyatı 9500 lira. Tabi alınıp alınmaz bu tartışılır. Ama özellik böyle. Burada yine bir havalandırması var. İki tarafında. Bunları açarsanız terleme yapmaz içerisinde. Yine burada da bir tane bagaj alanına sahip. Yine iki kapalı. İki kapalının olmasının avantajı şu. İki tarafı da açtığınız zaman güzel bir hava akışı sağlıyor. Bu da ekstra size konfor sağlayacak. Burada bir tane güneşlik var. Fiyatı 1800 TL. Plaj kenarında çocuklarınızı güneşten korumak için böyle bir şey kullanabilirsiniz. Burada 3 kişilik bir Fresh Black çadırımız var. Bunda da yine bagaj alanı mevcut. Tek kapılı maalesef. Şöyle içeriden yine göstereyim. 3 kişi için biraz dar diyebilirim. 2 kişi çok rahat bir şekilde kalabilir. Önemli olan arkadaşlar, çadırınızı tam olarak gerdirmeniz gerekiyor etrafından. Çünkü yağmur yağdığı zaman tente diğer tenteye değdiği zaman içinden de ıslanıyor. O yüzden tamamıyla gerdirmeniz gerekiyor. Bu da çok önemli. Şimdi siz bunu bu şekilde gerdirmediğiniz zaman iç tenteye değiyor ve ıslanıyor. Yağmur yağmasa bile terlemeden dolayı birbirine değiyor ve ıslanıyor. Diğer bir çadırımız Fresh Black olmayan 3 kişilik. Bunun fiyatını da hemen söyleyeyim. 1990 lira arkadaşlar.
Yine aynı bir hacme sahip. Sadece Fresh Black değil. Arkadaşlar çadırımızın toplu hali bu. 3 kişilik. 3 kilo 400 gram ağırlığında bir çadır. Biraz ağır bir çadır 3 kişilik olduğu için. Açık hali de bu şekilde. Fresh Black mi bu çadır mı derseniz bence bu çadır. Neden bu çadırı tercih ediyorum? Çünkü çadırda çok fazla vakit geçirdiğinizde bu içerisi çok karanlık oluyor. Onun için sıkılabilirsiniz. Size tavsiyem böyle bir çadır alın. Ben daha önce Fresh Black kullandığım için ben sıkıntı yaşadım karanlık olduğundan dolayı. İçerisinde sürekli ışık yakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu bence daha makul diye düşünüyorum. Bu ne kadardı fiyatı Turgay?
Hangisini?
Bunun fiyatı?
2000 küsür muhtemelen.
Ne kadar? 2000?
2240.
Evet.
Bilgisini vereyim ya.
Şimdi pahalı diyebilirim. Sen ne kadar demiştin?
Şöyle sağlam ben 4 4 yok 4 420, bu da 350 mi 360 falan demiştim ben.
400 mü? Sence ne kadar onun fiyatı?
Yani şu böyle 460 gibi, şu da 320 gibi duruyor bence. Nasıl, rahat mı peki? Bence hiç rahat değil.
Yani o paraya değmez. Ama güzel.
Değmez değil mi?
Yok, rahat rahat. Rahat ama o paraya değmez. Bence çok rahat. Sen de otur bence, bir daha fırsat bulabilir misin bilmiyorum.
Değişelim mi?
Allah'tan iki tane almışım.
<laughs> Gel.
Bak bu rahatsız ha. Mustafa bu iyiymiş gerçekten.
Aa, değil mi? Ama o paraya değer mi ya? Değmez ki.
Sendeki rahatsız.
Yok, rahatsız edici.
Değil mi?
Ondan sonra bu çok kötü geldi bana.
Tabii sonra oo bu güzelmiş bak.
Kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Müthiş.
Onu alın. Bak onu alın. Paranız varsa onu alın.
Kesinlikle.
Ben çok rahatsız oldum bundan ya. Ben bedava bile oturmam ona.
Bu tam senlikmiş ama.
Ama çok güzel. Gerçekten.
Hem de boyu boyuna huyu huyuna.
Vallahi süper. Ama bu paraları kesinlikle hak etmiyor. Aa, kollarım direkt burası rahatsız etti beni.
Bu biraz gariban iş. Bak kolu.
Çok rahatsız etti beni.
Yapacak bir şey yok. Valla
Fiyatları genel olarak nasıl buluyorsun?
şimdi şöyle ben yıllar öncesinde Decathlon sadece Bakırköy'deyken Decathlon'a gidiyordum. Ki çok uzun zaman oldu, senesini hatırlamıyorum. Ben o zaman Decathlon'a fakirin North Face'i, Columbia'sı gibi bakıyordum. Çünkü gerçekten fiyatlar hem uygun hem ulaşılabilir, hem de insanın kesesini yormayan fiyatlardı. Çok uzun zaman geçti tabii ki aradan. Şimdi Ya günümüze endekslersek burası bile maalesef zamana yenik düşmüş. İnanılmaz fiyatlar. Bir tek şuna şükrediyorum. İyi ki zamanında biz ekipmanları toplamışız öyle ya da böyle. Ya şu an bile adam akıllı bir sandalye nereden baksanız 500 ile 750 arası. Bir çadır fiyatları gördünüz. Adam akıllı bir çadır 2-3 bin lira. Yani bir çatal kaşık bile 150, 200, 250, 300. O titanyumları falan size göstermedik zaten ki. <laughs> Fena durumda yani.
Yani inanılmaz. Fiyatlarını da zaten özellikle yazmıyorlar. Bir de arkadaşlar fiyatlar tam olarak güncel değil.
Tabii.
Tabii ilerleyen zamanda muhtemelen bu fiyatlar da artacak.
Tabii.
Biz fiyatlara pahalı diyoruz ama bundan sonrasında daha pahalı olacak. Onun için eğer ki Decathlon'dan bir ürün almak istiyorsanız muhakkak gelin alın şimdiden.
Evet.
Çünkü
Herkes koşsun, herif gelmeden dükkanı toz edin ha!
çalışan arkadaşlar dediler ki fiyatlar güncel değil. Zam gelecek, haberiniz olsun dediler. Zaten biz tahmin ediyorduk bu fiyatların değişeceğini ama aklınızda varsa kesinlikle gelip alın yani. Fiyatlar çok uçmuş yani.
Peki sen şeyi önerir misin? Ki ben bunu aslında bir kere deneyimleyerek hayata geçirdim. İkinci el. Ama tabii şey değil işte tabak, çatal, bıçak vesaire falan değil de işte çadırdır. Ondan sonra uyku tulumudur. Hani çadır silinebilir, yırtığı anlaşılabilir.
Evet.
Uyku tulumu keza öyle kontrol edilebilir şeyler. Aslında bunları böyle heveslenip alıp sonradan kenara atan çok insan var ve çok da satılığa koyan da insan var.
Bırakanlar var.
Yani burada ben eminim ki yarı yarıya fiyata piyasada bulunabilir yani.
Fark edecek tabii.
Sence kullanılır mı? Ne dersin?
Çadırı özellikle ikinci el alınmasının taraftarıyım. Ama tabii kullanım şartları önemli. Yani orada nasıl sakladı, ne kadar zamandır duruyor.
O açılınca belli oluyor ama zaten.
Bu tabii yani ıslak mı bıraktı, rutubetli bir yerde mi bıraktı? Sonuçta bu neticede bir kumaş ve bu kumaşın da bir ömrü var tabii. Bir süre sonra artık su geçirgenliği artıyor. Bu tabii çadırın en büyük özelliklerinden birisi suyun geçirmemesi.
Tabii.
O kumaşın deform olmadıktan sonra bence çadır alınabilir. Yani pollerinde herhangi bir sıkıntı olmadıktan sonra, zemininde herhangi bir sıkıntı yoksa bence alınabilir.
Hı.
Bence ikinci el olması çok daha mantıklı. En azından ekipmanınızın kalan, paranızın kalan kısmını da başka bir ekipman alabilirsiniz.
Yani.
Bu açıdan iyi. Mat olarak şişme mat tavsiye etmiyorum. İkinci el tavsiye etmiyorum. Çünkü benim bir kere başıma geldi. Aynı biraz önce gösterdiğimiz o matı ben bir arkadaştan aldım. Eve getirdim, şişirdim, baktım iniyor. Ondan sonra geri verdim. Dedim ki böyle böyle bir sıkıntı var. Ben dedim kullanamayacağım, onu geri vermek istiyorum. Ondan sonra geri iade ettim. Allah'tan aldı yani. Yarı fiyatına almıştım. O zaman 500 liraydı. Şu an 1500 lira mı? 1600 lira gibi bir fiyatlarda satıyorlar.
Şey ne diyorsun katlanır mata? Bir böyle bir içimi gıdıkladı sanki ya. Yani böyle şey gibi, baklava gibi katlıyorsun ya peti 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 diye.
Akardiyon. Ya şimdi motosikletle giden kişiler için çok yer kaplayacaktır.
Değil mi? Kesinlikle doğru.
Tamam, belki dersiniz benim param yok, ben mat alacağım ama mat da çok yer kaplayacak. Yani o sizin için bir sıkıntı olacak. Ya belki 1000 lira fazla vereceksiniz ama hem konfordan ve hem de alandan kazanmış olacaksınız. Bu için iyi.
Tabii.
Yani ben de bu açıdan kesinlikle şişme matı tercih edin. Ben özellikle matı dahil etmedim, köpük matı. Çünkü sizin işinize yaramayacak. Çünkü çok fazla deneyim yaşadım ve sabah kadar sağım solum ağrıdığı için hiç kesinlikle tavsiye etmiyorum yani. Arkadaşlar, fiyatları nasıl buldum? Onu söyleyecek olursak ben genel anlamda fiyatlar bazıları uygun, bazıları pahalı. Bir de bunun sezon geçişi var. Ondan dolayı bazıları uygun kalıyor. Ama tabii ki pahalı. Bunu çok net söyleyebilirim. Aslında aklımda şu vardı. Bu sefer Decathlon'a gittiğim zaman böyle ön yargıyla yaklaşmayacağım fiyatlara demiştim ama maalesef fiyatlar gerçekten uçmuş yani. Bu seferki gerçekten uçmuş yani. Geçen yıl hadi eh diyorduk yani belki olabilir diye düşünüyorduk. Bir de kamp ürünleri gerçekten çok pahalı. Decathlon'da pahalı, dışarıda ayrıyetten bir pahalı. O yüzden Decathlon biraz daha hani bir tık daha sanki düşükmüş gibi geliyor. Decathlon'da şöyle bir avantajı var. Aldığın ürünü 2 ay sonra iade edebiliyorsun. Tabii burada suistimal olabilir. Ben yapmanızı tavsiye etmem ahlaki açıdan. Ama 2 ay kullanıp hani bir sıkıntı çıkarsa böyle bir garantiniz var yani iade edebiliyorsunuz. Aldınız atıyorum bir tane şişme mat aldınız, yola çıktınız. Bir sıkıntı çıktıysa getirip 2 ay sonra değiştirebiliyorsunuz. Zaten 2 ay turda kalmıyorsunuz. Öyle bir durumda gelirsiniz, geri iade edersiniz. Bence mantıklı. Bu açıdan da çok güzel. Şimdi ikinci el bir mat aldığın zaman aldın, ondan sonra diyecek kardeşim yani deneseydin, baksaydın, etseydin iade de edemezsin adama. Böyle bir sıkıntı da yaşayabilirsin. Bence yeni al, en azından aklında kalmasın. Garantili olur yani aldığın şeyde.
Tabii. Doğru doğru.
Bence güzel. Ama <laughs> dikkat çeken bir şey var. Çadır fiyatı 1440 TL civarındaydı. O iki kişilik. Matın fiyatı da aşağı yukarı, hatta ondan daha pahalı yani. Ama tabii yani burada asıl başrolü oynayan şey tabii zaten tulum ve mattır zaten.
Evet.
Çadır aslında çok bir sadece yağmur geçirgenliği tabii çok önemli. Ama bence en önemlisi tabii ki mat ve tulumdur. Bunlar sıcak tutuyor zaten insanı. Yoksa o bez parçası insanı sıcak tutmaz. Çadırda da en önemli şey pollerin alüminyum olması. Alüminyum olduğu zaman daha dayanıklı oluyor rüzgara karşı ve daha hafif oluyor. Onun için alüminyum bir çadır almanızı tavsiye ederim ama Naturhike'ın modellerinde zaten çadırlarında alüminyum kullanılıyor. Onların da çok güzel modelleri var. Onları tavsiye ederim. Hani kalkıp bu kadar para vereceğinize ikinci el Naturhike'ın başka bir model çadırını alabilirsiniz. Daha güzel olur diye düşünüyorum.
Senin de son olarak fiyatlarla ilgili bir görüşünü alayım.
Ya fiyatlar evet makul derecede değil maalesef. Çünkü sadece kamp ve kamp ürünleri olarak düşünmemek lazım Decathlon'u. Çünkü çoğu insan buraya giyim yani tekstil olarak da geliyor. Biz bile işte polardır, ondan sonra cekettir vesaire falan hem kendim hem de çocuklar için de bir dönem çok sık ziyaret ettiğimiz bir yerde. Şu anki baktığımızda tekstil ürünleri de hiç azımsanmayacak kadar maalesef çok yukarıda. Onun için de artık çoğu insanın, ki ben buna eminim, çok tercih edileceği bir yer değil gibi görünüyor maalesef.
Evet. Ben ekstradan zaten sadece kampta kullanabileceğiniz demirbaşları zaten çektik. Ekstradan zaten çok fazla ürün var. Bunlara çok fazla gerek yok. Mesela bir metal tabak, bunu züccaciyeden de temin edebilirsiniz. Bunlar çok farklı. Mesela kancalar falan vesaire. Bunlar işte nalburdan, oradan buradan temin edilebiliyor. İşte metal bardak, kupa bardak, bunlar dediğim gibi yine züccaciyeden alınabiliyor. Onun için onları hiç göstermedik. Hiç gerek yok. Ama genel olarak fiyatların evet yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve ilerleyen dönemlerde daha da yüksek olacak maalesef.
Tabii tabii. Mart'tan sonraki sezon başlangıcı.
Evet.
Ondan sonra ya en kötü ihtimal %10, 15, 20 üstüne koyular.
Kesinlikle, kesinlikle. Decathlon ürünlerini çektik arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar hepsi ayrı ayrı emekler istiyor. Emek veriyoruz bunlar için. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.